Bu videom yedi gün geçerli. Yani bundan sonra yedi gün içinde yaşayacaklarını anlatıyorum. Bakalım seni yedi gün boyunca ne bekliyor? Aşk, aşklar kartı, mutluluk kartı, sevgi kartı. Oo, nasibin açılacak. İlişkiyle do ilişkiye doğru açılacak. Ama değnek dörtlüsü geliyorsa diyor ki aşkına bu hayatta sevgine hep engel çıkmışlar. Hep seni yalnız bırakmak istemişler. Getirmemiş. Seninki aşkla bir türlü uzlaşmamış nasibin. Ama para da sana geliyor bu hafta. Para şansın da var. Ama paranı da elinden almaya çalışıyorlar. Çok dikkatli ol. Bak hem aşk geliyor hem para geliyor. İkisinde de hüsran geliyor. Demek ki sende bir şey var. Ne var sende? Neden ikisi de böyle darmadağın? Neden? Soruyorum kartlarıma. Neden? Neden? Çünkü doğru yolu bulamamış mısın? Meleklerden elini çekmiş misin acaba? Meleklere dua etmen lazım. Melek Mikail'i çağırman lazım. O sana destek olacak, o sana yoldaş olacak. O senin sesini Yaradan'a yetiştirecek. Hadi bakalım bu düşman nereden çıktı? Demek ki üzerine negatif enerjiler geliyor. yedi kere negatif enerjiye maruz kalıyorsun. yedi enerji ne demek? Göz, nazar, büyü, lanet, beddua, kavga, dövüşte birbirinize dediğiniz acı sözler. Bunlar hepsi negatiftir. Bunlar hepsi insanın hayatına negatif getirir. O yüzden de ilişkini düzeltmen lazım. Ama ilişkini düzeltemiyorsun. Kalbindeki yaralardan kurtulamıyorsun. Acı çekmişsin. Sana acı söz mü demiş, acılamış mı, ya, senin sevmediğin yanlışı mı yapmış? Evet, senin yasaklarını bozmuş diyor kartlar. Senin dengeni bozmuş diyor. Bir dediğin bir dediğine tutmamış onun. Bir dediği bir dediğin tutmadığı için üzülmüşsün. Ve para kapında aydınlık görüyorum. Ve önümüzdeki bu yedi günde ne yapacaklar edecekler ama parana dokunamayacaklar. Bir para sana gelecek. Gelirse bana yorumda yaz ki evet dediğin o para geldi. Her şey olabilir. Bilemezsin. Sana gelir, evdekilere gelir ama bir yerden gelir. Şans kapısı diyor. Para kapısı diyor. İşe giren biri mi olacak veya herhangi bir para kazanan olacak veya e, herhangi bir yerde yarışta bile kazanabilir. Fark etmez. Bir maaş da gelebilir, bir ekstra hediye de gelebilir ama değnek üçlüsü diyor ki para yetmiyor bu evde. Hep akıp gidiyor. Hep böyle harcamaların sayı çok olduğu için paraya yetişmiyorsun. Ama sen yeniden doğacaksın. Bu hafta senin yeniden doğma günündür ve bu günü değerlendi. Bu hafta.